Ne oldu, Dündar'la konuştun mu?
Of. Necati ne laftan anlamaz adamsın ya. Nasıl konuşacağım? Telefonlarıma cevap vermiyor dedim ya.
Ya hayatım, mesaj atsaydın ya, işte davayı geri çektim, özür dilerim. Yaz bunları.
Ay süper fikir. Ben bunu nasıl akıl edemedim? Ama bence bir de yalvarayım istersen. Sen iyice kafayı yedin. Ne münasebet ya?
Bak Ilgıncığım, eğer Dündar'la aranı düzeltmezsen sonra bu rahat, konforlu hayatı bir daha bulamazsın, söyleyeyim sana. Üstelik kar getirecek malın, mülkün tamamı onda. Sendekiler de yarın bir gün eriyip gidecek.
Bendekiler eriyip gidecek. Necati, sen böyle öngörü zekaya sahipsin madem. Niye beni sen bu çocukla düşman ediyorsun Allah'ın salağı?
Ya iyi de ben mi düşman ettim? Senin fikrin değil miydi?
Senin ne zaman bir fikrin oldu Necati? Bari işe yara, vazgeçir. Bana zamanında hatırlat bunları. Allah Allah ya Allah Allah. Bazen bu dünyada ne işe yaradığını çok merak ediyorum. Ve en önemlisi benim hayatımda senin ne işin var?
Ayıp oluyor bak.
Ay ben sana hep çok ayıp ediyorum. Ayıp olsun. Sana çok ayıp olsun.
Ilgın Hanım, bir misafiriniz var.
Misafir mi? Aşk olsun. Ben misafir miyim Ilgın abla?
Hoş geldin Dündar. Canım sen onun kusuruna bakma, yeni başladı. Nereden bilsin evin biricik oğlu gelmiş. Hoş geldin, gel.
Hoş geldiniz Dündar Bey.
Bey olmuşum yine. Ne güzel.
Tabii gel. Gel şöyle.
Necati hayırdır? Sen baya baya bu eve yerleştin herhalde ha?
Dündar Bey yok. Ben Ilgın Hanım'ın...
Yok Dündar'cığım, ne münasebet. Necati Bey'i ben çağırdım Dündar. Biz bu adam yüzünden seninle bu durumlara geldik. Bu adam resmen beni zehirledi Dündar. Yalanlarıyla, entrikalarıyla inandırdı. Tam da bunun hesabını soruyordum, iyi ki geldin.
Doğru diyorsun abla. Hep bunun yüzünden oldu değil mi?
Bu adam var ya bu adam. Öyle tehlikeli bir adam ki resmen düzenbazın en önde gideni.
Ya ben de kendime kızıyordum. Yani nasıl oldu da uyanamadım diye. Bir de kaç ay yanımda çalıştı bu adam.
Ya Dündar Bey size yemin ederim. Yani inanın bana benim bir günahım yok bu işte.
Hala hangi yüzle bizim karşımızda duruyorsun? Derhal evden defolup git.
Bakın Dündar Bey, her şey bu kadının...
Ya yeter! Kes! Tek kelime daha edersen hiç acımayacağım, senden şikayetçi olacağım.
Bu ne laubalilik ya? Hala konuşuyor. Çek git.
Dündar Bey, sizinle müsait bir zamanda baş başa görüşmek isterim.
Bakarız Necati, bakarız. Bakarız sonra. Şimdi defol da sonrasına bakarız hadi.
Hadi, hadi. Ya yüzsüz ya. Yüzsüz. Kusura bakma Dündar'cığım. Çok sevindim geldiğine. Ben çok ulaşmaya çalıştım sana. Çok aradım. Ne desen haklısın. Çok iyi anlıyorum seni Dündar. Yani kızgınsın, sinirlisin.
Yo, değilim. Ya öyle mi gözüküyorum?
Oh. İnan çok rahatladım. Çok sevindim Dündar. Gördün değil mi? Benim tek hatam şu namussuz adama inanmak oldu.
Ya evet.
Yani bilemiyorum telafisi olur mu? İnan elimden gelen her şeyi yapacağım. Çok özür diliyorum ablacığım ben senden.
Ya Ilgın abla diyorum ki şöyle güzel bir kahve mi içsek ha? Hani sen yapardın köpüklü köpüklü.
Canım benim. Özledin mi kahvemi? Dur ben kendi ellerimle yapacağım ha. Birazcık sohbet de ederiz. Özledim seni.
Heh.
Ilgın Hanım.
Dündar Bey. Rıza geldiniz mi? Erken geldiniz. Bir kahve içecektik ama neyse artık.
Ne oldu canım? İşin mi var? Hemen çıkacak mısın?
Yok canım. Ben değil. Sen çıkıyorsun.
Ben mi? Neden?
Arkadaşları Ilgın Hanım'ın odasına çıkar. Şahsi eşyaları varsa da göster.
Dündar, ne yapıyorsun canım? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Eşyalarını toplatıyorum. Yalnız kapının önüne koyacaklar. Gerisi sende artık. Tüh! Bak Necati'yi kovmasaydın şimdi taşınmana yardım ederdi, görüyor musun? Ama neyse. Senin işlerini halledecek bir geri zekalı bulursun değil mi?
Dündar, bu kadar acımasız olma. Lütfen bir yanlış anlaşılma var. Ne yapıyorsun? Ne yaparım ben kadın başıma Dündar? Lütfen özür dilerim. Sen lütfen affet beni Dündar. Bak konuşalım, bir sakin ol. Ha? Babanın hiç mi hatırı yok Dündar?
Arkadaşlar siz çıkın. Babamın evi yeterince bu kadının nefesiyle kirlendi zaten. Hadi işinizin başına.
Hayır hayır lütfen bir dakika bir yan... Dündar. Dokunma.
Pardon.
Yavaş be yavaş. Onun içindeki kırılırsa sülaleni satsan ödeyemezsin sen.
Geç.